Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber resim videosunda karşınızdayım. Hiç resim videom olmamıştı. Ben de bugün hep etkinlikten gittim. Biliyorsunuz ki hep etkinlikten gittim. Bir de biliyorsunuz ki biliyorsun ki ilk videom, ilk videom bir tane de benim yüzüm görünmüştü. Hep etkinliklerde. Biliyorsunuz ki balıkların da videosunu çekmiştim arkadaşlar. Balıklarını görmüştünüz ama o balıklarım ölmüştü. Şimdi onların yerine bir tane Yunus ve Prenses var arkadaşlar. Çok güzel Yunus ve Prenses var. Ve daha dokuz tane balığım var benim yani. Çok mutluyum. Bir tane bir tanesi çok minik. O yüzden onu, onun adını daha düşünemedim. Siz de yorumlara yazın onların adını ne koyayım. dokuz tane isim koyun. Bakın burada bir tane, iki tane şeyimiz var. Birisi prenses, birisi dondurma. Şimdi ben bunları koyuyorum. Bir kedi varmış söyleyeceğim. Bir, bir kedi varmış. Yüze kadar sayarmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu çıktı arkadaşlar. Bence arkadaşlar bunu yapalım mı? Bence de bunu yapalım. Hem bu daha tatlı. Bu birazcık zor gibi geliyor. Bu başka. Hem bakın burada bir tane yazım var. Bence bunu yapmayalım. Bunu yapalım. Hemen şöyle şunu koyuyorum. Ama bunu maalesef istediğim boyalarla ben yapmak istemedim. O zaman çok güzel oluyor. Şu kötü renkleri çıkaracağım arkadaşlar. Şu kötü renkleri çıkaracağım. Bu arada kahverengi ve siyahı çıkartacağım. Turuncu, mor, koyu mor, mavi, mavi koyusu, açık mavi, koyu yeşil, açık pembe, sarı ve kırmızı. Şimdi arkadaşlar gözüm kapalı dört tane renk seçeceğim. Hazır mısınız? Siz göreceksiniz. Hazır mısınız? Şöyle şunları karıştırayım. Bir, iki, üç, dört. Kaç tane seçmişim? Üç tane seçmişim. Bir daha yapalım mı arkadaşlar? Hadi gelin bir daha yapalım. Bir, iki, üç. Ay. Bir ama düştü. Bakmıyorum hemen. Ben de orada kalmış. Aa, çok güzel renkler çıktı. Hadi bunları şimdi yapalım.
Boyayalım. Ama piteti hangi renge boyayacağım? Ben pitetleri şimdi çok güzel süslerim. Şimdi ben şunu şöyle şimdi boyayacağım. İlk önce dondurmayla dur herhalde bir tane. Herhalde bu da dondurma yani. Çiçek mi? Ben dondurmamı bu renge boyamak istiyorum. Muzlu yapalım mı dondurmamızı? Hadi gel muz, muzlu yapalım. Çilekli yapalım. Evet çilekli yapalım. Hadi gelin çilekli yapalım hepsini. Şimdi bunu boyuyorum ben. Çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. Daha da arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün de bir tane her gün video çekemiyorum biliyorsunuz. Yani isterdim ben de her gün çekmeyi ama yarın okula gidiyorum. O yüzden arkadaşlar her gün çekemiyorum. İki gün gidiyoruz. Siz de gidiyorsunuz biliyorsunuz. Yarın okula gidiyorum. Ben çilekli yapıyorduk şu an. Şu an çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Arkadaşlar ben bu videolarda hem eğleniyorum. Hep siz de eğleniyorsunuz ve boş zamanlarınızda. Evde belki sıkılıyorsunuz diye ben boş zamanlarınızı bilmiyordum için ben kendi evde boş zamanlarımda yapıyorum. Şimdi bana kızacaksınız. Kızmayın arkadaşlar bana. Hem biliyorsunuz ki benim yorumlar da kapalı. Yorumlar hiçbir şey yazamıyorsunuz galiba. Benim yorumlar kapalı galiba. Bilmiyorum. Bu videodan sonra bakacağım yorumlarım kapalı mı? Açık mı? Ben de çocuklarım yorum bu arada arkadaşlar boyadım bitiyor, az kaldı. Çok az kaldı. Her an yanlış boyayabilirim arkadaşlar. Yanlış mı boyadım? Doğru mu? Evet doğru doğru. Herhalde yanlış boyadım ya. Yanlış ya. Arkadaşlar yanlışsa yorumlarım belki açılırsa söyleyin yanlış mı? Doğru mu bu? Alttakine hiç güvenmedim. Doğru ya. Doğru doğru. Şimdi piteti sarı, sarı rengi boyayalım.
Arkadaşlar biliyorum. Sizin istediğinizi yani bilemiyorum. Ben de böyle yakında sizin belki istediklerinizi düşün aklımdan gelip ya belki yapabilirim. Belki tek renk yapardım ama tek renk yapam, tek renk videosunu aslında yapamıyorum ama o da yakında belki gelir arkadaşlar. Bilmiyorum. Belki yakında gelir arkadaşlar. Belki. Belki yakında gelecektir. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Yani zaman kalır mı hiç bilmiyorum. Şunları şöyle çok kafam karıştı benim. Şunu birazcık. Ama şu yeşil bozdu. Şu yeşil bozdu mesela. Göstereceğim en son. Ne yapıyorsun diyeceksiniz. Ben de kırık yapıyorum. Yani ben hiç bunu kullanmadım. Bunu kullanmaya karar verdim de. Ya şey bozacak ya hepsini. Buldum, biraz çok güzel bir şey yapacağım. Çok güzel oldu. Ay çok güzel oluyor. Çok güzel. Ay. Diğer piteti unuttum.
Çok güzel bitiyor. Bitti. Çok güzel oldu. Bakın. Setler daha çok güzel oldu setler ya. Çok güzel oldu. Bir tane daha yapalım mı? Bence yapmayalım arkadaşlar. Böyle kalsın. Çok güzel oldu zaten. Yeşili niye kullanmıyorsunuz yine diyeceksiniz. Bence burada kullanacağım ben. Burada kullanacağım. Benim benim birazcık birazcık karıştı ama olsun. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Ben boyamayı çok güzel yapıyorum. Şu an taşıyınca kadar taşıdım mı? Birazcık taşıdım. Ama o kadar da bir şey olur mu? Olur mu? Hayır. Olur olursa arkadaşlar arkadaşlar beğenin. Yani. Uf, çok güzel oldu. Çok güzel oluyor. Of. Bu en güzel reklamı, bu yakışmadı ama. Ne yapayım? <laughs> Bak saklanmaya çalıştım. Çok güzel oldu. Bitiyor. Çok az kaldı. Ay karıştı gidip. Şuram var. Evet varmış bu da. Kafam karıştığı için arkadaşlar birazcık ben, yani başka kırmızı bile kullanabilirim. Orada renklerime göre kullanıyorum. Unutmuşum arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir tane bir şey yapalım.
Bakın. Şöyle görüyor musunuz? Şöyle süreyim. Ben bu rengi çok sevdim. Bu rengi bitirsem bir daha alacağım. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Az kaldı. Bitti. Çok az kaldı. Bakın. Çok güzel oluyor. Buraya hangi rengi boyayalım? Oh. Diş acıdı. Ben rengi aldım. Çok güzel oluyor.
Bitmesin arkadaşlar. Lütfen. Dua edin bitmesin. E bitmek üzere ya. Eğer bu biterse ben biliyorum yarım kalır. Bak unicorn alma gidemem. Bakın çok güzel oluyor. Birazcık şunu arkadaşımın aynısından biraz yapıyorum. Tamamdır. Çok güzel olacak arkadaşlar. Ya orada bitmek üzere denir. Şunu hiç kullanmadım. Hiç kullanmadım. Ben kullanmadım şimdi şunu. Diğerini boyayalım mı? Hayır, boyamayalım isterseniz bu arkadaşlar. Boyayalım mı diğerinde? Allah. Saçımı almamıştır inşallah. Hayır, saçımı, ben saçımı dokundurma arkadaşlar. Siz şaka yaptım. Saçımı dokundurmadım. Şöyle yaptım. Ay ikisi bakın. İki tane boyandı şu an. İki tane boyalı. Yes, çok güzel oluyor. Ama <laughs> aa, rengarenk yapalım. Rengarenk yapalım. Şunu yarısına kadar yapalım. Rengarenk yapalım.
Çok güzel. Bitmek üzere. Çok az kaldı. Bitiyor. Hepsini. Bitti mi dinmiyor. Ve çok az kaldı. Ve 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 bitmedi. Çok az kaldı. Bitmek üzere, bitmek üzere, bitmek üzere. Ve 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 hemen kapatıyorum. Ve bitti. Çok güzel oldu arkadaşlar dondurma. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone oldunuz mu? Abone olduysanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone